Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Aknavruz'dan ve güzeller güzeli Ayça Turan'dan yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri hemen kanalımda sizler için video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Şimdilik məndən bu qədər olsun. Hoşça kalın, təkibdə qalın. Kanalımı izləməkdə qalın.